Arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeni Zikri Sezgin. Bugün sizlere polinomlar temel tanım testi altıyı çözeceğim. Hadi bakalım şöyle yavaştan başlayalım. Şimdi arkadaşlarım birinci sorumuzda e, px eksi iki polinomu verilmiş. Px artı iki polinomunun x eksi iki ile tam bölünebildiğine göre a kaçtır diyor. Şimdi biz herhangi bir polinom birinci dereceden bir polinoma böldüğümüz zaman kalanı nasıl bulduk arkadaşlarım? X eksi ikiyi sıfıra eşitliyorduk. Buradaki x'imiz iki oluyordu. Geliyorduk buradaki ikiyi şurada x gördüğümüz yere yazıyorduk. O zaman aslında bize P üçü soruyor. P üçün biz kalan olduğunu biliyoruz. Tam bölünebildiğine göre diyorsa demek ki P üç sıfırmış. Elimizdeki şu polinomda arkadaşlarım x gördüğümüz yere kaç yazarsak biz P üçe ulaşırız. Buna bakıyoruz. Şöyle yapabiliriz. X eksi iki ne zaman üç olur diye sorarız. X eşittir beş çıkar. Yani x gördüğümüz yere beş yazmamız gerekiyormuş. O zaman arkadaşlarım x eşittir beş için deyip P üç eşittir beş yazdığım zaman iki tane beşin karesi yirmi beştir. Eksi arkadaşlarım üç çarpı beş. Diğer taraftan eksi altı a artı birdir. Biraz düzenleyelim isterseniz. P üç eşittir elli eksi on beş eksi altı a artı bir. Buradan P üç eşittir arkadaşlarım. elliden on beş çıksa ne kalacak? otuz beş. Bir de yanında var arkadaşlarım otuz altı. otuz altı eksi altı a. Şimdi biz P üçün sıfır olduğunu en başta yazmıştık. O zaman bunu sıfıra eşitliyoruz. Buradan da otuz altı eşittir altı a geliyor. A da arkadaşlarım altı olmuş oluyor. A kaçtır diyordu. Doğru cevabımız da C seçeneği olarak karşımıza çıktı. Geldi ikinci sorumuza. Şimdi yine bir polinom verilmiş. Px polinomunun x eksi iki a ile tam bölündüğüne göre diyor. Yine arkadaşlarım burada x eksi iki a eşittir sıfır dersek x eşittir iki a. Gelip buradaki iki a'yı şuradaki arkadaşlarım Px polinomunda x gördüğümüz yere yazarsak P iki a bizim için kalan olmuş oluyor. Tam bölündüğüne göre dediği için demek ki kalan sıfırmış. Şimdi elimizdeki Px eksi a polinomunda arkadaşlarım biz x yerine kaç yazarsak P iki a'ya ulaşırız ona bakıyoruz. Diyoruz ki x eksi a eşittir iki a olursa x eşittir üç a. Yani biz x gördüğümüz yere üç a yazmamız gerekiyormuş. Şuradaki şu küçük işlemi yapmamıza da gerek yok. Onu zihinden de bulabiliriz. X eşittir üç a için diyelim. Burası oldu bize P iki a eşittir. X yerine üç a yazdım. üç a artı a'nın karesi eksi beş çarpı üç a eksi bir. Şimdi biraz düzenleyelim arkadaşlarım isterseniz. Şurası ne yaptı? üç a artı a dört a. dört a'nın karesi eksi on beş a eksi bir.
Şimdi eşittir diyelim. on altı a kare eksi on beş a eksi bir. Arkadaşlarım bu P iki a idi. P iki a'ya da biz sıfır bulduk. O zaman bunu sıfıra eşitleyelim. Şimdi gelin buradan bir çarpanlara ayırma yapalım. Şimdi şunu on altı a'ya a, bire bir. Şimdi eksiye artı diyelim. Şöyle çarptığımız zaman eksi on altı a oluyor. Şöyle çarptığımız zaman artı a oluyor. Topladığımız zaman eksi on beş a'yı elde ediyoruz. E bu on altı a ve a birbirinden farklı olduğu için arkadaşlarım düzde bulduysam eğer ben bu ifadeyi çapraz yazıyordum bildiğiniz üzere. Yani on altı a artı bir çarpı a eksi bir eşittir sıfır gibi bir denklem geldi. Şimdi buradan ya on altı a artı bir sıfıra eşittir. Buradan on altı a eşittir eksi birdir. A da arkadaşlarım eksi bir bölü on altıdır. Ama bize tam sayı değerini sorduğu için bu cevap olamayacak. Diğer taraftan a eksi bir sıfır ise arkadaşlarım a kaç olacak? bir olacak. Gördüğünüz üzere doğru cevabımız D seçeneği gelmiş oldu. Geldik bakalım üçe. Şimdi bir tane bir polinom verilmiş. Px artı bir polinomun katsayılar toplamı dörttür. Arkadaşlarım herhangi bir polinomun katsayılar toplamını bulmak için x gördüğümüz üzere bir yazıyoruz. bir yazdığım zaman aslında bu cümleyle bana P ikinin dört olduğunu söylüyor. Aynı şekilde x artı iki ile bölümünden kalan eksi on iki diyor. Birinci dereceden bir polinoma böldüğünden kalanı bulmak için x artı iki eşittir sıfır deyip x eşittir eksi iki diyorduk. Eksi iki yazdığım zaman arkadaşlarım x gördüğüm yere p eksi iki eşittir aslında eksi on iki oluyor. Şimdi bunlar bilgilerim. Şimdi bana böyle bir px polinomu vermiş. M ve n'yi soruyor. Şimdi qx hakkında herhangi bir bilgim yok arkadaşlarım. O zaman benim ne yapmam lazım? Şu p iki ve p eksi ikiyi kullanmam lazım. Diyorum ki x eşittir iki ise x gördüğüm yere iki yazıyorum. iki, p iki eşittir ikinin karesi eksi dört çarpı q iki artı iki m artı n yazdım. Şimdi arkadaşlarım buradan P ikiyi dört vermiş. dört eşittir. Bakın şurası dört eksi dörtten sıfırdır. Yani burası gitti. O zaman burada karşıma ne geldi? iki m artı n dört geldi. Bu bir bulunsun. O lazım olacak. Bir de x gördüğümüz üzere eksi iki yazalım. X eşittir eksi iki ise bu sefer p eksi iki eşittir eksi ikinin karesi eksi dört çarpı arkadaşlarım q eksi iki. X yerine eksi iki yazıyorum. Eksi iki m artı n. Şimdi p eksi iki de eksi on ikiymiş. Eşittir. Arkadaşlarım şurası da sıfır oldu. Çünkü eksi ikinin karesi dörttür. dörtten dört çıkarsa sıfır olur. Q eksi iki ile çarparsam gider. Eksi iki m artı n oldu. Bakın elimde bir denklem daha oluştu. O zaman ne yapalım? Bu ikisini çözelim.
Şimdi eksi iki m artı n eşittir eksi on iki yazdım şöyle. Bir de arkadaşlarım iki m artı n eşittir dördü yazdım. Alt alta toplayacağım zaman şunlar git diyor. E iki n eşittir eksi sekiz kalıyor arkadaşlarım. Buradan da n'in eksi dört olması gerekiyor. Buradaki n sayımız da eksi dört. O zaman istediğim denklemde yerine yazayım. Ben alttaki denklemde yazmak istiyorum. iki m, n yerine eksi dört yazdım, eşittir dört. Buradan da arkadaşlarım iki m sekiz oldu. M de ne oldu? dört oldu. Bunların toplamını istiyor arkadaşlarım. M dörttü. N de eksi dörttü. Topladığım zaman da sıfır oldu. Doğru cevabım da C seçeneği olmuş oldu. üçü de hallettik. Geldik dörde. Şimdi diyor ki dördüncü soruda Px polinomun x kare eksi dört ile bölümünden kalan iki eksi üç x olduğuna göre x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım biz eğer Px polinomunu şöyle x kare eksi dörde böldüğümüz zaman burada bir tane bir bölüm oluşur. Bir de arkadaşlarım kalan oluşur. Yani iki eksi üç x gibi bir kalan oluşur. Px polinomu bulayım ki arkadaşlarım şu x eksi iki ile bölümden kalan kaçtır onu cevap vereyim. Şimdi Px polinomunu şöyle yazabiliyor muyuz biz? X kare eksi dört ile bx'i çarpıyorduk. Şöyle x kare eksi dört çarpı bx artı iki eksi üç x. Hocam bx'i bilmiyoruz e, der gibi e, duydum sizi. Ama ne sorduğuna bir bakalım. Şimdi x eksi iki ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Eşittir sıfır dediğim zaman x eşittir iki. Yani aslında sana p iki kaçtır diye soruyor. E şimdi biz burada x gördüğümüz yere bir iki yazalım bakalım ne gelecek. iki yazdım. ikinin karesi eksi dört çarpı b iki artı iki eksi üç çarpı iki oldu. Şimdi şurasının arkadaşlarım dört eksi dört çarpı b iki olduğunu gördük. Yani burası görüldüğü üzere sıfırdı. Tabi burası da p iki. E buradan arkadaşlarım iki eksi ne geldi? altı geldi. Yani eksi dört çıktı. Görüldüğü üzere biz p ikiyi eksi dört olarak bulmuş olduk. Doğru cevabımız da A seçeneği oldu. Gel bakalım beşe. Şimdi beşinci soruda diyor ki A bir gerçel sayı olmak üzere Px polinomu bu şekilde verilmiş. Buna göre Px eksi dört bölü x eksi a ifadesinin polinom olmasını sağlayan a değerlerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlarım Px verildiyse o zaman biz bir Px eksi dördü bakalım. Bir bulalım bunu. Şimdi x gördüğümüz yere x eksi dört yazalım. Şimdi Px eksi dört eşittir x eksi dört artı bir çarpı x eksi dört artı iki çarpı x eksi dört artı üç. İlk önce Px eksi dördü bulacağım. Şimdi eşittir. Buradan arkadaşlarım x eksi üç yaptı. Buradan x eksi iki yaptı. Buradan da arkadaşlarım x eksi bir yaptı. Şimdi diyor ki ben bunu x eksi a'ya böldüğüm zaman X eksi a'ya böldüğüm zaman ifadesi polinom olsun diyor. Yani aslında sadeleşsin demek istiyor. E şimdi arkadaşlar ben burada a yerine üç yazarsam görüldüğü üzere şuradaki x eksi üç ile sadeleşecek. O zaman a eşittir üç olabilir. Aynı şekilde iki yazarsam x eksi iki oldu. X eksi iki ile sadeleşecek. Demek ki a iki de olabilir. Aynı mantıkla bir de yazarsam şuradaki x eksi bir ile sadeleşecek. Demek ki a bir de olabilirmiş. E bunların toplamını soruyor. Topladığım zaman üç, beş, bir de burada arkadaşlarım altı oldu. Doğru cevabım da C seçeneği olmuş oldu. Tamam. Şimdi altıncı sorudayız. İkinci dereceden bir px polinomun x eksi bir ve x artı bir ile tam bölünebilmektedir diyor arkadaşlarım. Şimdi derecemiz iki. Ve çarpanları da arkadaşlarım x eksi bir ve x artı bir. O zaman bizim şöyle bir polinom yazmamız lazım hemen. Px eşittir. Baş katsayısını bilmiyorum. A çarpı x eksi bir çarpı ne demem lazım? X artı bir demem lazım. Tamam, ikinci dereceden olduğu bu şekilde belli oluyor. Buna göre değerlerin hangileri bu polinomun bir köküdür? Şimdi arkadaşlarım bir polinomun kökü olması demek ne demek? Örneğin mesela elimizde px eşittir diyelim ki iki x eksi dört var. Mesela x eşittir iki arkadaşlarım bunun köküdür. Ne demek o? Yani x gördüğüm yere iki yazdığım zaman ne yapıyor? sıfır oluyor. Yani sıfırlayan sayı demektir bu, tamam mı? Şimdi eksi üçü ben burada eksi gördüğüm yere yazdığım zaman acaba sonuç sıfır çıkacak mı? Ama bak P'nin görüntüsünün sıfır çıkması lazım. İçinin değil. Şimdi eksi üç yazıyorum x gördüğüm yere. X eşittir eksi üç için. Şimdi P yedi. Eksi iki ile eksi üç çarparsam artı altı eşittir. Burası P on üç oldu değil mi? E şimdi P on üç. Px polinomu burada. X gördüğüm yere on üç yazarsam sıfırlanır mı? E tabii ki de sıfırlanmayacak. Görelim bakın. A çarpı on üç yazdım on iki. on üç yazdım on dört oldu. Arkadaşlar bu sıfırdan farklı bir sayı. O yüzden de bu olmayacak. Şimdi x yerine üç yazalım. X yerine üç yazdığım zaman P yedi eksi altı eşittir P bir. Yani x gördüğüm yere bu polinomda bir yazarsam şimdi a çarpı bakın bir eksi bir sıfır oldu. bir artı bir iki oldu. Çarptım sıfırlandı. Gördünüz mü? P bir eşittir sıfır oldu. Aynı bak buradaki örneğe e, örneğin aynısı oldu. O zaman şu oluyor. Sonra x yerine dört yazalım. X yerine dört yazdığım zaman P yedi eksi sekiz eşittir P eksi bir. Gelin buna da bakalım. P eksi bir eşittir A çarpı eksi bir yazsam eksi iki. Eksi bir yazsam sıfır. Çarptığım zaman sıfırlandı mı? Sıfırlandı. Demek ki arkadaşlarım dört de bu tarz bir polinomun kökü olabiliyormuş. E ne oldu? iki ve üç oldu. Doğru cevabımız da C seçeneği oldu. Geldim bakalım yediye.
Polinomu veriliyor diyor. Px polinomu x kare eksi iki x artı iki ile tam bölündüğüne göre a artı b toplamı kaçtır diyor. Yani şunu demek istiyor aslında. Px eşittir. Bu x kare eksi üç x artı iki ile arkadaşlarım başka bir qx polinomunun neyidir? Çarpımıdır. Tam bölünmek demek bu demektir. E şimdi elimizde px polinomu var. E a ve b var. A ve b'yi bulmamız lazım. O zaman arkadaşlarım şu ifadeyi bir çarpanlarına ayırmaya çalışalım. Px eşittir. Şunu arkadaşlarım x eksi iki çarpı x eksi bir çarpı qx olarak çarpanlarına ayırabiliriz. Bakın şimdi bu çarpanlar bizim işimizi görecektir. Şimdi ben x yerine iki yazsam buradan arkadaşlarım p ikinin sıfır olduğunu görürüm. Bilgi bu aslında. Çünkü iki yazsam iki eksi iki sıfır, gerisi ne olursa olsun önemli değil. X yerine bir yazsam buradan arkadaşlarım p birin bunun da sıfır olduğunu görürüm. Ha, o zaman benim buradaki A ve B'yi bulduracak bilgilerim bunlar. O zaman arkadaşlarım P iki sıfırsa bir P ikiyi bulalım. P iki eşittir ikinin kübü eksi dört çarpı ikinin karesi artı iki a eksi b artı üç eşittir sıfır. Bir düzenleme yapalım arkadaşlarım buna. sekiz yaptı eksi ikinin karesi dört. dört ile çarptım on altı artı iki a eksi b artı üç yaptı. Bu kim olacakmış? sıfır olacakmış. Şimdi biraz daha devam edelim. Şurası ne yaptı? Eksi sekiz. üç daha eksi beş. Artı iki a eksi b. Şimdi arkadaşlarım buradan iki a eksi b'nin kaç olduğunu görüyoruz? beş olduğunu görüyoruz. Kenarda beklesin. Bir de arkadaşlarım P bir sıfırdı. Değil mi? Şimdi x gördüğümüz üzere bir yazalım. P bir eşittir bir eksi dört artı a eksi b artı üç. sıfır olacakmış bu. Şimdi üç, bir daha dört. dört çıktı sıfır. Ha, demek ki aslında a eksi b sıfırmış. A eşittir b'ymiş. A ile B birbirine eşitmiş. Gelelim arkadaşlarım şurada şu denklemde A gördüğümüz yere B yazalım. Şimdi A gördüm iki B oldu. Eksi B eşittir beş. Görüldüğü üzere B beş oldu arkadaşlarım. E birbirlerine eşitse o zaman A da beştir. A artı B toplamı diyor. beş beş daha on oldu. Doğru cevabımız da C seçeneği olmuş oldu. Dedik. Geldik sekizinci sorumuza. Px ve Qx polinomlarının x eksi iki ile bölümünden kalanlar sırasıyla bir ve ikidir. Yani ne demek istiyor? Birinci dereceden bir polinoma böldüysek arkadaşlarım eşittir sıfır dediğimiz zaman x eşittir iki. Getirip burada x gördüğüm yere iki yazarsam P bir arkadaşlarım sırasıyla dediği için bir olacak. Aynı mantıkla Q, e, P bir diyorum. Çok özür diliyorum. P iki diyeceğim. Çünkü şurada x yerine iki yazıyoruz ya. P iki. Buradan da arkadaşlarım Q iki ne olacak? iki olacak. Bilgimiz bu.
Şimdi buna göre ifadelenen hangileri kesinlikle x eksi iki ile tam bölünür? Yani ne demek istiyor? Buna eşittir sıfır yazdığım zaman x eşittir iki ya bu. Getirip buradaki ikiyi burada x gördüğüm her yere yazdığım zaman şunları da kullandığım zaman arkadaşlarım sonuç sıfır çıkacak mı diyor. Tam bölünür demek de kalan sıfır çıkmalı. Tamam mı? Şimdi bir. Bir bakalım bakalım. Şimdi iki tane iki yazarsam arkadaşlarım ne oldu orası? P eksi iki. Değil mi? Eksi Q ne oldu arkadaşlarım? iki oldu. Şimdi arkadaşlarım ben P eksi ikiyi bilmiyorum ki. O yüzden yani şuradaki P eksi iki hakkında bir bilgim yok. Tamam Q ikiyi biliyorum ama P eksi ikiyi bilmediğim için bunun sonucunun kaç çıkacağını ben e, bilemem. O yüzden de bu olmadı arkadaşlarım. Şimdi ikiye bakalım. Şimdi x gördüğüm yere iki yazdım. Q iki oldu. dört eksi ikiden. Eksi iki tane P iki oldu. Şimdi Q iki arkadaşlarım iki diyelim. Eksi iki tane P ikiye de bir, bir, bir diyelim. iki eksi iki sıfır oldu. Bakın tam bölünür demek. Kalan bulduğumuz zaman kalanın sıfır olması demektir. Bu oldu arkadaşlarım. üçe bakalım. Şimdi iki yazdığımız zaman yine eksi yerine şurası arkadaşlarım altı oldu. altı eksi dörtten iki oldu. Eksi Q iki artı iki bölü iki. Şimdi P ikiye bir dedik. Q iki iki. iki bölü iki yine bir. E bir, bir, iki, iki çıksa sıfır kaldı. Bakın arkadaşlarım bu da oldu. Yani sonuç sıfır çıktı. O zaman iki ve üç ile doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır dedik, geldik dokuzuncu sorumuza. Gerçel katsayılı Px polinomu için e, x artı iki ile bölümünden kalan altı, katsayılar toplamı eksi üç ifadeleri veriliyormuş. Kalan hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlarım burada yine x artı iki ile bölümünden kalan altı ise x artı iki eşittir sıfır diyoruz. X eşittir eksi iki diyoruz. Tamam mı? Şimdi demek ki p eksi iki, şurada x gördüğüm yere eksi iki yazarsam p eksi ikinin kaç olduğunu anlıyorum? altı olduğunu anlıyorum. Katsayılar toplamı da eksi üç olduğu için x gördüğüm yere bir yazdığım zaman da p birin de arkadaşlarım ne olduğunu anlıyorum? Eksi üç olduğunu anlıyorum. Şimdi bana diyor ki px polinomunu diyor buna bölelim diyor. Kalan ne olsun diyor. Şimdi arkadaşlar bir bölme yazalım. Şimdi px'i biz şuradaki x kare artı x eksi üçe böldük. Bir tane bir bölüm geldi buradan bx gibi. Bir de arkadaşlarım bir kalan geldi. Bakın şimdi buradaki derecemiz kaç arkadaşlarım? iki. O zaman kalanımızın derecesinin maksimum bir olması lazım. bir de olabilir, sıfır da olabilir. Maksimum bir olması için arkadaşlarım biz kalanı ne yazıyoruz? Ax artı b gibi bir ifade yazıyoruz. Biz burada a ve b'yi bulmaya çalışacağız. Bakın bölme algoritması ne diyor? Px eşittir x kare artı x eksi üç çarpı bölüm artı kalan diyor. Şimdi hocam burada bir bx oluştu. Oluşsun, sıkıntı değil. Şimdi buradaki bilgiler onu bir şekilde götürecektir. Umut ediyoruz. Şimdi x gördüğümüz yere iki yazalım arkadaşlarım. Şey, iki eksi iki yazalım, özür dilerim. Çünkü p eksi iki altı. Eksi iki yazdım. Eksi ikinin karesi dört. Şurası ne yaptı arkadaşlarım?
Şurası da yanlışlık yanlış yapıyordum. X kare eksi üç nereden gelmiş? Soruyu çözemeyeceğiz. Şurası x kare artı x eksi iki arkadaşlarım. Şurası eksi iki. Şurası da eksi iki. Aman diyeyim. Yoksa soruyu çözemeyiz. Şimdi dört eksi iki yazdım. Eksi iki eksi iki çarpı b eksi iki eksi iki yazarsam arkadaşlarım eksi iki a artı b. Şimdi bakın dörtten iki çıktı iki. Bir daha iki çıktı sıfır. Demek ki arkadaşlarım burası gitti. E bizim eksi iki a artı b ifademiz kaça eşit oldu? P eksi ikiye. O kaçtı? altı idi. Alın bir bilgi. Beklesin kenarda. Sonra x bölümlere bir yazalım. P bir eşittir bir yazdım. bir artı bir eksi iki çarpı B bir artı A artı B. Bakın bir bir daha iki. ikiden iki çıktı sıfır. Bak bu da gitti. O zaman arkadaşlarım A artı B kaç oldu? P bir kaç? Eksi üç. O zaman bu da eksi üç. Şimdi ne yapacağız buradan? Alt alta bunları çözeceğiz. Şimdi şuraya yazmak istiyorum. Eksi iki A artı B eşittir altı. Buradan da arkadaşlarım A artı B eşittir eksi üç. Değil mi? Ne yapalım? Alt tarafı eksiyle çarpabiliriz. Üsttekini alttakini çıkarabiliriz. Çeşitli işler yapabiliriz. Üsttekini alttakini çıkaracağım. Eksi iki A'dan A çıktı. B'den B çıktı. altıdan da eksi üç çıktı. Şimdi burası arkadaşlarım eksi üç A yaptı. Burası da altı artı üç yaptı. Yani dokuz yaptı. E buradan her tarafı eksi üçe bölersem A kaç geldi arkadaşlarım? Eksi üç geldi. Tamam. Getirip burada A gördüğüm yere eksi üç yazayım. O zaman B kaç geldi? sıfır geldi. Tamam, B de sıfırmış. Biz en baştan beri kalana ax artı B demiştik. O zaman eksi üç x artı B yani sıfır. Demek ki arkadaşlarım kalanımız eksi üç x'miş. Doğru cevabımız da E seçeneği olmuş oldu. Dedik geldik onuncu sorumuza. N kenarlı bir çokgen içine yazılan Px polinomu ile Px'in x eksi n ile bölümünden kalan ifade ediliyormuş. Şimdi n kenar sayısı. Mesela burada bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki arkadaşlarım burada Px'in x eksi beş ile bölümünden ifade ediliyor. Kalanı ifade ediyor. E şimdi arkadaşlarım bir polinomun x eksi beş ile bölümünden kalanını bulmak için sıfıra eşitliyorduk. X eşittir beş diyorduk. E o zaman ben burada x bölümüne beş yazarsam demek ki burası P beş olacak. Şimdi artı bu da arkadaşlarım dört kenarlı olduğu için x eksi dört ile bölümünden kalan eşittir sıfır dediğim zaman x eşittir dört yazdığım zaman ki burada dört yazarsam bu da kimdir? P ikidir. E bu da kaç arkadaşlar? Bu da üç. Yani toplamları üç daha doğrusu. E şimdi buna göre diyor Px'in bu polinom ile bölümünden kalan hangisi olabilir diyor. Şu olabilire bakacağız bakalım. Şimdi arkadaşlar ben Px'i herhangi ikinci dereceden bir polinoma böldüm. Şuna böldüm diyelim. Tamam mı? Şuradaki parantezi kaldıralım. Bir tane bir Bx bölüm geldi. Kalanım maksimum arkadaşlarım birinci dereceden olmalı. Yani ax artı b yazmalıyım. Şimdi ben burada Px eşittir dersem bölme algoritmasından x kare eksi yedi x artı on çarpı bx artı ax artı b.
Şimdi elimdeki bilgiler bunlar arkadaşlarım. Şimdi ben bir P beşi bu bulayım. Şimdi zaten bunu çarpanlarına ayırdığımız zaman güzel bir şey gelecek herhalde. Bak beşe iki, eksiye eksi. Demek ki arkadaşlar bu çarpanlarına ayrılınca x eksi beş çarpı x eksi iki çarpı bx artı ax artı b oldu. Tamam mı? Şimdi beş yazarsam şurada yazacağım. P beşin arkadaşlarım ne olduğunu görüyorum. Bakın burası sıfırlandı. beş yazdığım zaman beş a artı b olduğunu görüyorum. Şimdi iki yazarsam P ikinin ne olduğunu görüyorum. Bakın bu sefer burası sıfırlandı. Bunun da arkadaşlarım iki a artı b olduğunu görüyorum. Şimdi toplayalım bunları. Şimdi topladığımız zaman P beş artı P iki kaçtır? üçtür. Burası arkadaşlarım ne yaptı? yedi a artı iki b yaptı. Bakın şimdi. Bizim karşımıza yedi a artı iki b eşittir üç gibi bir denklem çıktı. Şimdi arkadaşlarım olabilir demesinin sebebi bu aslında. Burada bir tane denklem var elimde. İki tane bilinmeyen var. Şimdi seçeneklerdeki katsayılar tam sayı olduğu için ben buradaki tam sayıları bulabilirim. Seçenekten de gidebilirsiniz ama biz bir bulalım. Şimdi bunlar nasıl çözülüyor? Şimdi ilk önce bir tane A ve B değeri buluruz arkadaşlarım. Mesela kim olabilir o? Şimdi mesela B'ye sıfır versem yedi A üç olur olmaz. İşte B'ye bir versem yedi A ne olur arkadaşlarım? bir olur olmaz. Mesela şurada gördüm, hemen bir fark ettim. B'ye arkadaşlarım eksi iki vereyim. Tamam mı? Şimdi eksi iki verdiğim zaman yedi A eşittir üç. Şurası eksi dört oldu. Karşıya attım. Artı dört oldu. A ne oldu arkadaşlarım? bir oldu. He, tamam. Şimdi ilk ikiliyi bulduktan sonra korkmayın arkadaşlarım. Mesela burası neymiş? birmiş. Burası eksi ikiymiş. Artık bu bir arkadaşlarım şu iki kadar ne yapacağız? Arttıracağız. Yani burası ne olacak? üç olacak. Şu eksi ikiyi de arkadaşlarım ne yapacağız? yedi kadar azaltacağız. Yani burası da eksi dokuz olacak. Bunun yöntemi bu. Mesela bir ve eksi ikiyi kullansam arkadaşlarım örneğin x eksi iki gibi bir kalan gelebilir. Çünkü bizim kalanımız ax artı b diye arkadaşlarım bu kalan gelebilir. Ya da üçe eksi dokuz kullansak üç x eksi dokuz gibi bir kalan gelebilir. İşte iki arttırdım arkadaşlarım. Ne yaptı? beş yaptı. yedi azaltsam eksi on altı yaptı değil mi? İşte elimizde beş x eksi on altı gibi bir kalan gelebilir. Şimdi yukarı doğru da arkadaşlarım ne diyebilirsiniz mesela? birden yukarı doğru gideceksem iki azaltsam ne olacak? Eksi bir olacak. Yani normalde eksi biri iki arttırdığım zaman bir olacak ya. Aynı mantık. E, eksi iki arkadaşlarım yedi arttırırsam beş olacak değil mi? E şöyle bir kalan da gelebilir. Eksi x artı beş gibi bir kalan da gelebilir. Şimdi bunu bilmiyorsan ne yapacaksın? Seçeneklere bakacaksın. Bakın benim gözüm çarptı şurada. üç x eksi dokuz arkadaşlarım görüldüğü üzere burada var. Doğru cevabımız da D seçeneği olmuş oldu.
onuncu sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk arkadaşlarım. Şimdi Px polinom olmak üzere aşağıda Px polinomunun bölen ve kalan ifadeleri gösterilmiştir diyor. Buna göre m eksi n kaçtır diyor. Şimdi ne diyor? X eksi bire bölmüş kalan iki. Nasıl yapıyorduk? Eşittir sıfır diyorduk arkadaşlarım. X eşittir bir. Burada bir yazdığım zaman aslında P birin iki olduğunu söylüyor. Şimdi eşittir sıfır dedim. X eşittir eksi üç yazdım. Eksi üç yazdığımda buradan arkadaşlarım P üç eksi üç eşittir eksi altı olduğunu söylüyor. Aslında bunları bize cümle olarak söylüyor daha önceki sorularda. Şimdi tablo olarak söylemiş. Burada diyor ki ben Px polinomunu diyor x kare artı iki x eksi üçe böldüm. Bir tane bir bx'im geldi. Bir de arkadaşlarım bir tane kalanım geldi. Yani mx artı n gibi bir şey oldu. O zaman bizim px polinomumuz burada arkadaşlarım. X kare artı iki x eksi üç çarpı bx artı mx artı n'dir. Bakın şurayı bir çarpandan ayıralım. E, çarpandan ayırdığım zaman arkadaşlarım x artı üç çarpı x eksi bir olarak çarpanlarını ayıracak. Şöyle üçe bir dedim. Artıyı eksi dedim. Çarpımları eksi üç ver. Toplamları da artı ikiye verdi. Şimdi burası da artı mx artı n oldu. Şimdi x gördüğüm yere bir bir yazayım. O zaman P bir eşittir. Bakın burayı götürüyor. bir eksi bir sıfır oldu. Ne oldu? M artı n. Bu kaç? ikiymiş. Şimdi x gördüğüm yere bir eksi üç yazayım. Eksi üç yazdığım bakın bu, bu sefer burası sıfır oluyor. Eksi üç yazdım. Eksi üç m artı n eşittir de eksi altı oldu. Şimdi o zaman ne oldu? Şu denklem sisteminden bizim m ve n'yi bulmamız gerekiyor. Şimdi ne yapalım? M'den eksi üç m'ye düşelim. M eksi eksi üç m. N'den n çıktı sıfır kaldı. iki eksi eksi altı diyelim. Şimdi arkadaşlar burası m artı üç m eşittir iki artı altı oldu. Buradan da arkadaşlarım dört m eşittir sekiz oldu. O zaman m de kaç oldu? iki oldu. Güzel. Gelelim arkadaşlarım şu yukarıda m gördüğümüz üzere ne yazalım? iki yazalım. iki artı n iki olduysa demek ki n de arkadaşlarım kaç oldu? sıfır oldu. M eksi n farkı diyor. Yani ikiden sıfırı çıkarırsam da iki kalacakmış. Doğru cevabım da E seçeneği olacakmış dedim. Geldim on ikinci soruma. Şimdi on ikide Px ve Qx birer polinom olmak üzere Qx polinomu şöyle tanımlamış. Px polinomunun çarpanlarının birer fazlasını çarpan kabul eden polinom. He, şimdi Px'in çarpanlarından bir tanesi x eksi birmiş. Bir fazlası ne oluyor arkadaşlarım bunun? X oluyor. Bak Qx'i de x yazmış. X eksi ikinin bir fazlası ne oluyor arkadaşlarım? X eksi bir oluyor. Bak bu da x çarpı x eksi bir yazmış. Demek istediği tam olarak da oymuş. Tamam.
Şimdi e, px kare artı üç polinomunu arkadaşlarım bu şekilde yazmış. E, benim buradan nereye geçmem lazım? Px'e geçmem lazım. Değil mi? Buradan bir Px'e geçelim. Şimdi şurası arkadaşlarım x kare artı üç olarak dursun. Şimdi şurasının şu olduğunu fark ettim ben. X kare artı dördün karesi olduğunu fark ettim. Öyle yazılmış. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının katı ikincinin karesi. Şimdi biz bunu Px'e çevireceğiz. Şimdi ilk önce ne yapabiliriz? Bak x kare ya. X kare gördüğüm yere x yazabilirim. Px artı üç eşittir. Yine x yazabilirim. Bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlarım bunu şey yapmak için, Px yapmak için artık siz x gördüğünüz yere x eksi üç yazabilirsiniz. Hatta şurada bile yapabilirdik onu. Bir adım fazla atmış gibi olduk ama neyse. Şurada x kare gördüğümüz yere biz x eksi üç yazsak x eksi üç ile üçü toplayınca zaten x yapacak. O zaman px eşittir. Getirip burada x kare gördüğümüz yere x eksi üç yazdık. Artı dört var. Şurası da kare. E buradan ne oldu arkadaşlarım? X artı birin karesi oldu. Değil mi? Şimdi Qx'e bakalım. Qx neydi? Birer fazlasını çarpan kabul eden diyor. Yani şimdi bunun çarpanları ne arkadaşlarım? X artı bir çarpı x artı bir. O zaman Qx'i bulalım. Qx eşittir. Bunun bir fazlası x artı ikidir. Bunun da bir fazlası e, o da x artı ikidir. E, Qx'imiz arkadaşlarım ne yaptı? Buradan x artı ikinin karesi yaptı. Ne diyor? Qx değeri kaçtır diyor. Qx değerini sormamıştır. Qx değeri bu geldi arkadaşlarım. E, bir bakalım cevabına. Cevabı Edirne'ymiş. Yani on altı gelecekmiş. E, iki yazdığımız zaman on altı geliyor. Yani Q iki eşittir iki artı ikinin karesi. Bu da dördün karesi. Bu da on altı geldi. Şuraya arkadaşlarım ben iki olarak isterseniz düzelttireyim. Şurası iki olacak. Doğru cevabımız da E seçeneği olmuş oldu. Evet. Bu videomuzda temel tanım testi test altıyı çözdük arkadaşlarım. Bir sonraki videomuzda test yedide görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. İyi çalışmalar.